Şimdi ben bunu kendim yapacağım, kendim yiyeceğim. Niye? Çünkü sizi düşündüğüm için. Ya bir sıkıntı olursa? Ace, acemi ekmeği dişi atmaz derler. Evet. Acemi ekmeği dişi atmaz derler sizde. Evet. Nasıl başkanım? Çok iyi, çok, çok iyi, çok iyi. Maşallah. <laughs> Biz bu kadar bekle. Evet şöyle güzel yine serelim harcımızı. Ekmeği de ne güzel açtınız ya. Açarım ben, siz bilmiyorsunuz daha bende ne hünerler var. Ben ben bir mutfağa girdim mi var ya, beni mutfaktan kimse çıkartamaz. Çok şanslıyız. Kesinlikle. O tamam, kadar koyarsanız İyi ki bizim kompanyat çalışmıyoruz. Fazla mı oldu? Çok. Ben ya. yiyeceğim dedim ya işte biraz fazla, <laughs> malzemesi <laughs> fazla olsun dedim. Tamam. Atıyorum. Evet. Bakalım. Hop. Oh, Bismillah. Hı. Gel. Hemen şöyle köşelerinden evet. de yanaştıralım. Oo, benimkinden güzel oldu vallahi. Şöyle sen atayım. de mi yiyeceksin? Verelim mi sana da? Vallahi malzemesi de bol. Oldu. Malzemesi bol abi. Ben diyorum. Bol malzemesi. Malzemesini bol koyun usta. <laughs> Benimkini niye çevirmiyoruz? Yanması mı istiyorsun acaba sen? Hani <laughs> Bize kötü puan vermek için bunu yanmasını mı bekliyorsun başkanım? yaptığım ekmeğim pişmeye başladı bak yavaş yavaş kızarıyor Muhammed. Güzel yine tereyağını süreceğiz kardeşim. Sonra yarısını sen yarısını ben. Emininiz? Yiyecek misin? Muhammed. Gazi abi yapar abi. Teşekkür Şu ederiz abi. çok güveniyorsun. <laughs> evet gördüğünüz gibi tereyağla bir güzel yağladık yaptığımız ekmeğimizi önce ben sonra Muhammed kalırsa ablalara vereceğiz. <laughs>